Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu birlikte bir yeni videoda karşınızdayım. Bugün Clash Royale devam ediyoruz. Sıfırdan kupa kasma. 4. bölüm bu. Direkt başlayalım. Çok boş yapmaya gerek yok. Evet, bu geldi. Sıkıntılı adam. <laughs> Ben direkt başlayacağım ya. Ya çok kötü oyuncu oluyor. O köprüden de şey basmazsa. Evet. O kafesten tuttuk. Vurdu o yani. Bunu da yanlış yaptı. Hata üstüne hata. Hata üstüne hata üstüne hata yaptı. Ben şu an girsem önce alırım bunu ya. Atmasaydık keşke. Yapacak bir şey yok. Bunu da aldık. Diğer... Evet, kafes yerine bunu aldım. Hemen diğer maça sizi beklet. Evet. Bekliyoruz adamı. Ben atayım diyeceğim. Adam attı. Şu adam gereksiz iksir harcıyor. Bekliyoruz. Adam daha çok vurdu. O sıkıntı yok. O mızraklıları çıkaracağım. Hiç gram vurmuyorlar. Mızraklıları çıkaracağız, yok. Çok fazla vuruyor. Nerf mi geldi? Ne yapıyorlarsa. Bok gibi vuruyor çünkü. Cidden bok gibi. Ya ben arkadan çıkayım. Alırım ben bunu size.
O vuracak bence. Mesela iskeletler darma duman yaptı orayı bak. Abi çok gereksiz iksir harcıyor adam. Adam kale tutmayalım. Mal işte. Mızraklılar yerine normal goblinler aldım. Hemen ikinci maç yok. Kaçıncıysa kaçıncı. Ne yapayım ben işte ya. Onunla mı uğraşacağım? 700 kupayız bu arada. Kaçta başladık bilmiyorum ki. Unuttum. <laughs> Bir daha en baştan başlamak istemiyorum. Adam çok geç atıyor ya. Bunların interneti mi kötü anlamadım ki. Aldık kuleyi zaten. Valkyrie yapabileceğim hiçbir şey yoktu zaten. Goblin alsam tek de öleceklerdi. O yüzden hiç atmasam daha iyiydi. Abi gir ya. Gir abi. Yani ikinci maça mı geçsek direkt? Yok, aldık mı abi? Hadi ben ikinci maça. Evet. Bu arada ikinci maç dediğime bakma. Belki altıncı maç dedi. Ne bileyim, bakmıyorum ben, saymıyorum ya. 2-3 maç arası yani çok dakika olmasın yeter benim için. 20 dakika yapmam mesela bu videoları. Bence anlamsız çünkü. 20 dakika yapacağım da ne kadar olacak? Adam iyi oyuncu bu arada ya. Hissettim abi. Biraz oyalasın bizimki.
Pekka atsa ne atar? Pekka atar yani. Ya beyni varsa onu atar. Hiçbir işe yaramıyor ya. Adam akıllı hasar bile veremedik şu an. Bunu da buradan attık. Ya ben gireceğim ki şimdi. Sağlam gireceğim ben. Ya vur bari ya. Bak bu sefer bence güçlü sağlam adama denk geldik. O kötü oldu ya. Sağlam adama denk geldik. Çok sağlam. Kaçırdım mı? Ya. Abi ben böyle gidersek yenemeyeceğiz bu arada bu adamı. Vallahi yenemeyeceğiz. Hemen öbür taraftan gidiyorum. Abi okçuları gelmedi mi? Ha, gelmiş. Çok iyi attık bu arada. Abi hadi gir gir. İki yerden hızlı oluyorum abi. Abi adamın tam zamanında atıyor ya. Koyacağım onun nöbetine. Yakışlar. Bundan sonra bir maç atarız yeter ya. Çok uzun olmaz. Ben girerim ki. Ne atacağım? At artık. Of güzel oldu bu arada. Tamamdır, adama döşemeye başladık. Ama kullanırsam bana top atacak. Gereksiz benim şu an.
Ay, yanlış attım şöyle. Ya bas bas bas. Aşağı hadi vur lan, birkaç kere vursan yeter. Adam ya. Allah seni belanı versin. Oy, çok kötüyüz ya. Hayır hayır hayır. Ya GG, sattık maçı, sattık. Maçı sattık. Orman evladıyla. Of. Son bir maç. Ben sinirlendim. Aa, bunu ne yapacağız? At at şunu artık. At artık. Adam kötü oyuncu ya. Çok kolay oyuncu. Hatta şöyle yapalım ya. Alsanız oğlum o kuleyi. Aldık onu. Oğlum çok geç atıyor oğlum. Ben attığımda 20 saniye geçiyor zaten. Çok kolay oynuyoruz oğlum bunları ya. Hadi 5. bölümde göreceğiz. Bu videoda da bir kere yenildik. Aa, tam 12 dakika olmuş ha. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olun, like atın. Öyle işte. Bir yaparsınız yani. Gelmedi gördünüz. Bir like atın, anladın mı? Bunlar önemli şeyler benim için. Hadi bay.